Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz canlarım.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar bugün ekrana başta görmüş olduğunuz gibi A14 Royale Pass'in tüm kademe ödülleri sonunda belli oldu. Yalnız bir setler var, öyle böyle bir setler değil. Çok güzel silah skinleri de geliyor. Bugün bunları güzel bir şekilde inceleyeceğiz.
Okay.
Eğer bu tarz bir ürün daha da fazla gelmesini istiyorsanız 90-100 like bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz hemen abone olup zillerden tümünü aktif hale getirmeyi kesinlikle unutmayalım.
Anlaşıldı hocam.
Geldik A14 Royale Pass'imize. Ulan zaman bayağı hızlı geçiyor. Burada iki tane seçimimiz var arkadaşlar. Hem erkek hem kadın. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Erkek karakter de çok güzelmiş ha. Değil mi lan erkek karakter? Elinde bir tane pompalı var. Agacım şu pompalıdan bir kurtulamadık.
Anam çıldıracağım ama.
Kadın karakterciğimiz de güzel. Elinde bir tane DP var. Oo, DP güzelmiş ha. Kadın karakterciğimiz de güzel. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? İki karakter güzel ha. Ama pompalı olmadı be kardeşim ya. Pompalı olmadı be kardeşim. Yani çok oynayamıyoruz ya yakın mesafede. Yani ben beceremiyorum. Sağda bir tane Groza'mız var. Bak Groza güzel ha. Solda bir tane agacım yine keskin nişancı koymuşlar ama biz burada oynayamıyoruz. Sol altta bir tane güzeller güzeli bir tane Uaz deseni var. Yalnız Uaz deseni gerçekten çok güzelmiş. Sağ alt tarafta görmüş olduğunuz gibi 3 seviye bir tane kasçığımız var. Köpekli möpekli. Kadın karakterciğimiz bu şekilde olacak. Elinde bir tane Scarlet. Yalnız güzel ha. Kademe yüzdeki seçimimiz arkadaşlar. 1 ve 50 arasındaki peste bu olacak arkadaşlar. Bu silah seçeceğimiz bizleri karşılamış olacak. Yalnız güzel ya. O kadar da kötü değil bence. Ben çok seviyorum yalnız kadın karakterler olsun, böyle güzel silahlar, desenler olsun, güzel oluyor yani, eğlenceli falan oluyor, güzel görünüyor. Bakalım bu sezonda neler olacak ya. Transformers modu gelecek, bunlar gelecek. Transformers modunda başka neler ekleyecekler o FS'e, ben onu çok merak ediyorum ya. Aşırı merak ediyorum. Wow wow wow. Sağ tarafta kademe onda bir tane arkadaşlar bu kaykay, yani büyük ihtimalle atladığımız zaman arkamıza çıkan büyük ihtimalle o şey, yani biz bunun üstüne bineceğiz diye biliyorum. Kademenin o ki bu olacak arkadaşlar. Yavaş yavaş onlar da belli olmaya başladı. Kademe 20, 30, 40 da olacak. Kademe 20'de bir tane bize dediğimiz gibi en başta birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye kasklarımız bizi karşıladı. Kask çok güzel. Burada bir tane pompalı var. Yalnız bu pompalı güçlü bir pompalı mı tam bilmiyorum yani, hatırlamıyorum. Çok oynamadığım için güçlüyse yorumlara belirtebilirsiniz. Bu da çok önemli bir şey değil aslında. Kademe 40'ta ikinci seçimimiz bizi karşılıyor. Erkek ya da kadın karakter tam çözemedim ama güzel bir karakter. O kadar da anlaşılan değil ama güzel. Yani 50-50 diyorum yani. Kademeli de Scarlet'imiz var zaten, bunu söylemiştik. 50. kademede Scarlet'imiz var. Yeni oda kartları falan olacak. Kademe 60'ta yine 1. 2. 3. seviye sırt çantanın olacak. Bunlar da güzel, o kadar da anlaşılır. Ya aslında şey olabilirdi arkadaşlar, bak yemin ediyorum Optimus'la alakalı bir şeyler olabilirdi ya da Transformers'la alakalı bir şeyler olabilirdi. Kademe 70'te bir tane Uaz'ımız var. Bak Uaz deseni cidden çok güzel. Çoğu kişi ihtiyacı var zaten bunun, böyle bir Uaz'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Alamıyorduk. Kademe 80'de bir tane daha pompalı var arkadaşlar. Bu direkt ana pompalılardan aga. Bu direkt tek atan pompalılardan. Ha o tabanca olan pompalıydı büyük ihtimalle. Kademe 90'da bir tane Groza'mız var. Groza deseni güzel. Beğendim. Ama artık şöyle bir M4 gelse o da çok güzel olur. Yani onlar da gelir inşallah yani. Bir gün Allah nasip ederse ya. Yani nasip kısmet. Kademe 100'deki seçimimiz bu. Renk değiştirebiliriz zaten, biliyorsunuz ki o elindeki Scarlet olsun, güzel olmuş. Ya aslında daha güzeli de olabilirdi bunların ya. Güzel ama daha güzel de olabilirdi. Oo bunlar da mı geliyor? Bunlar da geliyorsa bunlar da güzel olur ha. Vay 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 vay. RP görünümünde bunlar ha, RP görünümdeler bunlar, anladım. Vay bunlar geliyor oyuna ha. Ne diyorsun sen?
Bak bunlar gelecek herhalde. Bunlar Royal Pass'ten alıyorduk ya, full sonra alıyorsunuz ya arkadaşlar. Onlar herhalde bunlar. Bak bunlar da güzel ha. Bunlar da alınabilir. Abi uçak desenleri çok lazım ya. Aşırı güzel sararak ha. Baksana şunlara. Yani güzel seçikler. UMP olsun, sırt çantaları olsun. Oo bak bunlar geliyor. Ne diyorsun? Komutan seti gibi bir şey sanki adeta. A14'ün 100. Royal Pass'inde görmüş olduğunuz gibi bizi kadın karakterler karşılıyor. Kadın karakter güzel ya. Allah güzel yani. Ne yalan söyleyeyim, güzel bir karakter ama Transformers moduna göre daha da güzel olabilirdi bence. Yani bunları değil de Transformers'la Optimus'la alakalı bir şeyler olabilirdi. Karakterimizin turuncu, mavi ve kırmızı görünümleri bu şekilde. Yanlış şey söyleyeyim mi? Mavi veya mor görünümü çok güzel olmuş ha. Harbi çok güzel. Ya yaz modu aga. Kısacası yaz modu yapmışlar bunu da. Yani ben de olsaydı Transformers yapardım, çok zordu. RP'deki ilk kadın seçimimiz bu olacak arkadaşlar. SP'deki ilk kadın seçimimiz güzel bu arada. O kadar da kötü değil. Ben beğendim. Elinde DP'si var. Kadın karakterimiz de güzel. DP de ayrı ayrı çok güzel. Başka yanında ne veriyor arkadaşlar? Onları da merak edeceğiz ya. Başka başka onlar da neler olacak ya? Başka neler var? Kademe 5'teki DP'miz bu şekilde olacak. Elinde tuttuğu DP bu işte. Kademe 5'teki Royal Pass'te bu olacak arkadaşlar. Hayırlı olsun diyoruz, hayırlı olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni güncelleme ayın 8 ile 9'u muydu? 9, 8 ile 10'u muydu? Tam bilmiyorum. Büyük ihtimalle 10'unda herkes güncellemiş olur. Royal Pass'te ondan sonraki hafta gelir diye tahmin ediyorum. Ya da en geç 13 ile 15 arasında gelir diye tahmin ediyorum yani. Haberiniz olsun yani. Çok bir şey kalmadı. Kademe 15'te bir tane dans emojisi var. Bunlar daha beta'da olduğu için görünümleri şu anda yok galiba. Kademe 15'teki yalnız uçak deseni çok güzelmiş lan. Böyle köpek patisiyle alakalı. Kademe 20'deki dediğimiz gibi 1. 2. ve 3. kasklarımız mevcut. Kasklar da güzel. Kasklardan da yana da bir sıkıntımız yok. Onlar da çok güzel. Ben beğendim. Güzel güzel ya. Bu sezon çetin çetiz güzel bir şeyler olacak ya. Bayağı sağlamacak. Kademe 5'te bu ücretsiz zaten arkadaşlar. Bunu herkes bedava bir şekilde alabilecek. Premier. Kademe 30'da elinde bir kılıç var arkadaşlar. Katana var. Özel bir dans emojisi var. Kademe 30'da bu tabancaydı yanlış hatırlamıyorsam. Tabanca pompalısı yanlış hatırlamıyorsam. Evet bu geliyor. Bunu çok oynayan var mı aranızda? Yani şahsen ben çok oynamıyorum. Kademe 40'ta bu seçi zaten biliyorsunuz. Bu da seçimize daha da güzel. Kademe 45-50'de ne vardı? Kademeli zaten Scarlet var. 45'te bir şey var mı? Onu da şimdi göreceğiz. 45'te bir şey var mıydı acaba ya? Hiç hatırlamıyorum ama kademeli de zaten Scarlet'imiz vardı. Scarlet'e geçecek büyük ihtimalle ya da 45'te güzel bir şeyler vardır. Aynen kademeli de Scarlet'imiz var. Oo bak ilk günüm bu da son günüm olacak herhalde. Vay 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 vay. Ne diyorsun sen kardeş? Ne diyorsun sen kardeş? Yalnız o ölüm duyurusuna bak. Oha. Ölüm duyurusu güzelmiş ha harbi. Ama Scarlet'i aldığımda hiç fullemeyeceğim tabii ki de. Kademeli 5'te bir tane daha bize dans emojisi karşılıyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi beta'da olduğu için göstermiyorlar. Kademeli 5'in de ikinci şeyinde de bir tane KNT'miz var. Bu oynayan yok zaten. Çok da önemli bir şey değil yani kanka. 1094'tü galiba yanlış hatırlamıyor isem. Kademe almış da dediğimiz gibi 1. 2. 3. seviye sırt çantalarımız mevcut. Sırt çantası güzel. Oynar mıyız? Belki. Belki kombinler miyiz? Kombinleyemeyiz ama biz bunu neyle kombinleyeceğimizi de bilmiyoruz. Sağlık olsun. Yani bunu alacağız. Böyle süsle çantamıza kalacak. KD 65'te yine bir süslememiz mevcut. Aa, çok tatlı lan. Harbi çok güzel. Kademe 65'te bir tane avatarımız bizi karşılamış oldu. Kademe 70'te babaların babası geldi aga, şimdi böyle mük. Bir uazımız bizi karşıladı. Aga şu uaz da harbi çok güzel ya. Kademe 72 uaz oğlum harbi güzel lan. Harbi yani böyle kötü desem yalan olacak, iyi desem harbi çok iyi. Kademe 80'den pompaların babası geldi aga. Yani bize tek atmayan, rakipte tek atan bir silahtan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani bu hepinizin başına gelmiştir zaten. Kademe 80'de bir tane flashbang bombası var. İhtiyaç oluyor mu? Çok olaylarda ihtiyaç oluyor arkadaşlar yani. Kademe 80'de güzel bir down servisimiz var. Ona inan öyle. Kademe 90'da bir tane Groza'mız var. Groza güzel bu arada. Skin olmayanlar için güzel, ideal arkadaşlar. Skin olanlar kullanmaz zaten bunu. Güzel, bu kadar kötü değil. Ben beğendim. Kademenin zaten yüzü biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Yükseltilebilir setçimiz bize karşıladı zaten. O karakterimiz de güzel. Şahsen daha da güzel olabilirdi. Ama bunlar da güzel. Bunlar da kötü değil tabii ki de. Ben beğendim yani yine bunları da. Ama böyle Optimus alakalı olsaydı çok güzel olur. Rhythm'da da bu bombalar var arkadaşlar. Oo çok güzel. Çok güzel. Rhythm'da da oo katana şeyleri var. Oğlum bir şey diyeceğim ha. Çok güzel. Acaba bonus pass nasıl olacak? Bir şey söyleyeyim mi bak. Bu Royal Pass cidden diğerlerine göre daha da güzel olacak. UAZ'nin benim aşırı hoşuma gitti.
İmkansız abi.
Sizler de buraya PES hangisi hoşuna gittiyse mutlaka yorumlara belirtin arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı. Eğer bu tarz videonun daha da fazla gelmesini istiyorsanız 90-100 abone bekliyor. Kanalımıza henüz aboneyseniz abone olup zillerden tüm like payla getirmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Let's go. Oh, baby, let's go.